Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlere Minecraft'ta nasıl texture pack yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle e, Google Chrome'umuzu açıyoruz. Ya da sizin kullandığınız bir internet tarayıcısı, herhangi bir internet tarayıcısı işte. Bunları açmıyor, yüzden Google'ı böyle açmak zorundayım. Buraya arkadaşlar Minecraft Texture Pack yazıyoruz. Ve burada Recently updated Minecraft Texture Packs on Planet Minecraft diyor. Oraya tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Burada zaten e, texture pack'leri çıkıyor. Mesela buradan hmm, bilmiyorum ne yapıyorduk onu. Bir dakika, ben bunu tıklamadım ki ya. Pardon, özür dilerim. Şuralardan falan bir şeyler açıyordu. Neyse, onları gösteririm size. Ha, öyle şeyler açıyor. Pardon, özür dilerim. İşte Minecraft'ınız bir bir iki mi neyse öyle işte. Ben öylesine seçeceğim buradan. Çok özür diliyorum. Böyle olduğu için bilgisayar. Buna bir bakalım. Evet, texture packs. Evet, burada fotoğraflarına bakın isterseniz. Güneş falan böyleymiş. Su böyleymiş. Bilmiyorum, bana güzel geldi. Ha, buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. AdFly çıkıyor. AdFly diye bir tane program çıkıyor. Buraya bekliyorsunuz. Sonra reklamı geç diyorsunuz. Biraz bekledikten sonra evet, preparing download diyor. Oraya tıklıyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. İndirmek istemiyorum. Benim var texture pack'lerim. Buraya tıkladığınızda burası açıl, e, burada işte indirmesi, indirme yeri oluyor. Bu ne amık ya? Pardon, özür dilerim. Yani burada indirme yeri oluyor.
Sonra e, indirdiğinizde burada e, buradaki texture pack'inizi masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstünüze attıktan sonra Windows'a geliyorsunuz başlıkta. Benimki Windows yedi olduğu için buraya çalıştır yazmak zorundayım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, gizli bir dosya olduğu için yüzde app e, data data yüzde işareti koyuyorsunuz arkadaşlar ve tamam basıyorsunuz. O size aç e, dosyaları falan açıyor. Nokta Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan texture packs'lere giriyoruz. Buradaki texture pack'inizi buraya atacaksınız. E, WinRAR olması lazım sizde. Yani Google'ınıza direkt WinRAR yazdığınızda program çıkıyor. Direkt indirebilirsiniz. Herhangi bir indirme programından. Sonra da Minecraft'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Ben açmayacağım. Yani ben yüklemiştim. Gö gösterme gerek yok size. Minecraft'ınızı açtığınızda e, texture pack'lere geliyorsunuz. Oradan texture pack'inizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve iş tamamdır. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Sağlıcakla kalın. Seven kalın.